Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikal edişinin seksen altıncı yıl dönümü nedeniyle bir mesaj yayınladı. Başkan Gencan Akın tarafından yayınlanan mesajda şu ifadelere yer verildi. on Kasım yalnızca bir anma günü değil, aynı zamanda bizlere Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün ideallerine olan inancımızı ve bağlılığımızı yenileme vesilesi sunan bir gündür. Türkiye Cumhuriyeti bağımsızlık ve çağdaşlaşma yolunda bize yol gösteren büyük bir liderin eseridir ve bu eser her bir Türk vatandaşının omuzlarında taşıdığı en kıymetli değerdir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bize sadece bir ulus olmayı değil, aydınlık bir geleceğe yönelmenin, modern, laik ve demokratik bir ülke inşa etmenin önemini göstermiştir. Atamızın izinden ayrılmadan Cumhuriyet'in değerlerini geleceğe taşımaya kararlıyız. Atatürk sadece askeri zaferleriyle değil, ileri görüşlü bir lider olarak çağdaş, laik ve sosyal bir hukuk devleti kurarak bizlere aydınlık bir gelecek bırakmıştır. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün kimsesizlerin kimsesi diyerek tarif ettiği Cumhuriyetimiz en güçsüzünden en güçlüye kadar herkesi aynı çatı altına, aynı haklarla birleştirir. Atatürk'ün işaret ettiği çağdaş uygarlık seviyesine ulaşmak, ilke ve devrimlerine sıkı sıkıya bağlı kalmak sadece bir görev değil, ondan miras aldığımız bu cumhuriyeti gelecek nesillere güçlü bir şekilde taşımak adına en büyük sorumluluğumuzdur. Bugün Edirne'nin sokaklarında, tarihinde, geleceğinde ve her köşesinde yaşatılan Cumhuriyet ruhu, Atatürk'ün gösterdiği hedeflere olan inancımızın ve sadakatimizin bir simgesidir. Edirne olarak onun eserini, ilkelerini ve vizyonunu daha da ileriye taşıma azmiyle çalışacak, aydınlık yarınlara doğru emin adımlarla yürümeye devam edeceğiz. Bu bilinç ve kararlılıkla Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ideallerini yaşatma, Cumhuriyetimizin değerlerini her koşulda koruma ve her bir vatandaşımızı bu aydınlık mirasa ortak etme yolunda asla durmayacağız. Onun vizyonunu her alanda yaşatarak ülkemizin bağımsızlık ve çağdaşlaşma yolculuğunda emin adımlarla ilerlemesini sağlayacağız. Edirne'den tüm dünyaya, Cumhuriyete olan bağlılığımızı, Atatürk'ün mirasına olan sadakatimizi bir kez daha içten duygularımla ifade ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle ebediyete intikalinin seksen altıncı yıl dönümünde Cumhuriyetimizin kurucusu, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, minnet ve şükranla anıyorum.